Biliyorsunuz Fenerbahçe orta sahada Bissouma odaklı bir merkez orta saha yapılanması peşinde. Ama daha sonra sıra kanada gelecek. Kanattaki görüşmeler, kanat oyuncularına sol kanat sağ kanat dair görüşmeler hızlanmadan önce isimler belirlenmiş durumda. Fenerbahçe'nin gündemindeki son kanat oyuncusu Dilane Bakwa. Geçtiğimiz günlerde Ali Koç için sosyal medyada Başkan Strasbourg'da göründü denmişti değil mi? Bu Dilane Bakwa da Strasbourg'un Fransız oyuncusu. Bu futbolcu Fransa U21 takımında da yine oynayan, Bordeaux'un altyapısından çıkmış, sağ kanatta oynayan ama sol kanatta da forma giyebilen 1.80 boyunda, 22 yaşında, 23 yaş altı kuralına da hani 14 yabancıda artı 2, 10'a 12 2 artı 2, 2 kişi 23 yaş altında olmak zorunda ya. Gerçi bu kontenjanı Archie Brown ve Duran'la doldurdu Fenerbahçe. Hatta Mimovic de oraya uyuyor ama bu futbolcu da o kontenjana uygun. Dilane Bakwa, Strasbourg'un 22 yaşındaki kanat oyuncusu, Fenerbahçe'nin gündeminde ve üzerinde çalıştığı isimlerden bir tanesi.